Yeni videodan merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta nasıl Robux kazanılır yeni bir bölüme hoş geldiniz. Eski yıllarımda öncekinde hazırladığım bir tane video sunulmuştu. GameSlot'ta nasıl Robux kazanılır diye bir başlık vardır. Şurada hemen sağ, sağ üstünde hemen göreceksiniz. Ya da attığım gibi de görmeyebilirsiniz. Açıklama kısmından atarım. Yorumlarda da olur belki. Herkes soruyor. Normalde yıl geçtikçe GameSlot artık bir değişiklik sunuyor ya. Şimdi size göstereceğim şu. Normalde benim elimde Robux'um var. Bunu kazandığımda GameSlot'tan almıştım. Herhangi bir başka yerden aldım. Ya da LootX'ten alınıyor. İlk önce size resmi sunacağım. Resmi sunduğum şey GameSlot olacak. GameSlot kendini üç kere güncellemiş. Ben bunun, bunun haberini bekleyeli çok oldu. Bir kez güncellediğinde çok fazla Robux kazanma fırsatımızı sunmuştu. Olmamış gibi, e, bayağı bir sürü yeni bir değişiklik eklemiş. İkinci güncellemeden sonrasında bir resmi sitesi değişti. Robux'larımız falan vesaire şeyler sıfırlanmıştı. O zamanlarda bir hediye daha vermişti. Üçüncüsüne gelecek olursak ben de gireceğim. Eğer siz de girmek iste-, istediğiniz bir şey varsa tabii ki de buradan gireceksiniz. Roblox hesabınızın olarak şöyle istediğim ismini şöyle ben kendi hesabımı gireceğim. Bak, girdiğiniz sürece size bu resmi alan sayfaya atacak. Şimdi, e, gel, gelmiş olduğumuz gibi, e, burada hesabımıza giriş yapmış bulunuyoruz. Siz za-, zaten giriş yaparak bu böyle şeyler tarzlarda böyle bir ekran belirlenecek. Eğer, e, yeterince Robux kasılmak istiyorsanız şöyle olacak. Normalde ben bunu dolar görüyorum ya. Şimdi Robux'a çevirelim. Sıfır Robux'um var. Normalde ben bu Robux'u çekmiştim daha önceden cash out olarak. Cash out'tan yaptığım, yaptığımda zaten, e, bana belir-, belirli bir çekme fırsatları sunuyor Bitcoin ya da PayPal gibi şeylerde, ama ben Roblox'a odaklanmıştım. Bize, e, en çok önemli olan bu. Gift card değil. Yani gift card'ı istiyorsanız tabii ki de fazla puan biriktirmeniz gerekecek. Ama siz bunu seçersiniz. Şimdilik ben bunu seçmeden önce bu, buralara bakmanızı istiyorum. Fortnite vesaire, P U B G ya da mobile Minecraft oynayan varsa ya da Google'dan para kasmaya çalışanlar varsa Şöyle yapmanızı isteyeceğim. E, kazancı geleceksiniz Earn denilen yere. Kazançta size telefonlarınızda iOS, Android ya da Mac ya da Windows olarak kullanımını alanlar, mesela Android'de çok fazla kullanıcı adı olabiliyor. Ama şu anlık yasak olduğu için bunu yapamıyorsunuz. Rise of Kingdom <clears throat> mesela kolay değil ama oynadığınız bir Rise of Kingdom ise kendinizi, e, askerlerinizi geliştirerek birçok Robux kazanma fırsatınız oluyor. Bunu otuz gün içerisinde yapabilirseniz, otuz gün içerisi dediğimiz normalde bu günü saymasak da iki ay ya da üç aya kadar bunu yapabilirsiniz. Nasıl olacak? Bunu normalde e, çok fazla ödeme yapanlar da oluyor. Bazen böyle hop diye iki milyona falan güce falan ulaşıyorsun ya. bin beş yüz Robux alıyorsunuz yani, öyle bir düşünün. iki milyon güce var olmak için bir tane yan hesap açıyorsunuz. Yan hesabınızı açtığınız anda şöyle. Ama ilk önce böyle bir yeni kullanıcı isteyecek sizden. Yeni kullanıcı olarak require dediğinde yani yeni kullanıcı olması gerekir. Yani herhangi bir e-postaya, herhangi bir başka bir şeye bağlandıysanız onu geçerli saymayacaktır belli ki. Gelelim eee, en çok kolay kazanılacak şeyler vardır. Anketlerdir. Anketler hemen bizim aşağımızda bulunuyor. Anketlere tık katıl, anketlere e, normalde bir insanın kullandığı bir sürü anket oluştur, oluşturuyorlardır. Bu oluşturdukları anketlere siz katılabilirsiniz. İlk önce profilinizdeki olan ankete katılıyorsunuz. Ankete katılmak için ilk önce size e, profil bilgileri gerekiyor. Normalde bazen e-posta olabiliyor, şey posta kodu istiyor. Bazen bunları istemektense birazcık çekingen olabiliyorsunuz ama ben bunu bir kez denedim. Denediğimde zaten bugünlük anketlere falan katıl- katılabildim. Bazı anketlerde bazıları e, sizi geriye atabilir. Geriye attığında bu anket sana uygun değil diyerek seni atıyor. Başka bir ankete gidiyorsun. Anketten sonrasında başka bir anket daha, daha oluyor. Bir şansın olsun diyelim. Torox diyelim. Mesela daha fazlasını elde edebileceğim bir yer resmi sitesi sunuluyor. Burada normalde sizin gördüğünüz gibi şeyler oluyor vesaire vesaire ama siz şöyle diyelim. Bir dakika. Şöyle diyelim.
Acı, ha, şurada. Anketler dediği yer burasıymış. Pardon, buraya bakmayalım. Your surveys ya da em, bunlar çeşitli şeyler kötü olabiliyor. Ama size ricam olsun. Hem bu The O R M React'ten de anket yapabilirsiniz. Bu anket de çok önemlidir. Normalde fazlasıyla anket yaptığınız anda size iki yüz elli ya da herhangi bir bin gibi fırsatlar sunuyordur. G P X Research olanı kullanmanızı çok büyük bir tavsiyem vardır. Normalde çok fazla anket göstere, göstermeyebiliyor ama her tıkladığınız anda bir kişi zaten anketi alıp daha sonrasında bitiriyormuş vesaire vesaire. Yani yeni anketler çıktığı zaman şöyle deniliyor. Yeni anketler falan çıktığı zaman birkaç kişi bunu delisine delisine falan tıklıyorlar. Daha sonrasında bu anketi iki dakikada bitirenler bazıları şey atılıyor. Yani hop diye düşün, düşünmeniz gerekiyor ama belirli bir rastgele yaş sorduğunuzda o da bir sıkıntı oluyor normalde. Anketlere e, normalde yirmi bir ya da yirmi dört yaşındaki olan olanlar olursa da şöyle deniliyor. Hmm, me- mesela kafadan atıyorum. Ankette yirmi dört yaş, yaşlı bir tane anket vardı ama yaş sormuyor. Çünkü senin yaşın kaç diyor. Yaşın kaç olduğunu oradan gösteriyor. Şimdi gelelim e, Cash Out'a isterseniz. Şöyle göstereyim. Cash Out'a geldiğinizde e, buraya bas, basıyorsunuz. Roblox Game Mode diye. Miktarını girin. Miktarı normalde şu an burada stoğu var. Stok sıfır olduğunda zaten e, stoklarını yeniliyorlar. Normalde bir bot hesabı olduğunu söyleyebilirim ama öyle de sayılır. Ya da gruptan da ödüyorlar ama grup grubu kapatmışlardı bir önceki yılda. Mesela ben iki yüz dedim. Listing price'ı kopyalayacaksınız çünkü oyun pasınıza oluşturmanız istenilecek. Ee, daha sonrasında oyunu seçiyorsunuz. Oyunun seçtiğiniz yere private server diyeceksiniz. Yani nasıl desem, <clears throat> size burada normalde tutorials'ları, yani nasıl çekileceğini oradan gösteriyor ama bakın şimdi. Burada Game Pass, oyun passları falan var. Create dediği zaman buna tıklayacaksınız. Create dediğin, dediğinizde burada e, ismini oluşturursanız, ben bunu rastgele yapıyorum. Des desem Create Pass diyecek. Create Pass oluşturduğunda e, şuradan passes'lere geleceksiniz. Ama şimdi dur, şöyle bir göstereyim sizlere. Benim bayağı bir tane şeyim var. Birçok fazla pas oluşturdum. Oyun paslarını buradan sonrasında şöyle e, Open the New Tab olarak gösteriyor. Mesela benimki Bu hacmiyle satılıyor. Ben hop diye bunu bir dakika şunu kopyalıyorsunuz. C T R L C'ye. Bunu da paste olarak diyorsunuz. Pardon. Pardon. <laughs> Heyecanlandım. Bunu save change olarak diyorsunuz. Daha sonrasında e, bu nedir bilmiyorum ama bu ne? Neyse. Bunu alıyorsunuz ya da bunu da aktif ediyorsunuz. Onun gibi bir şey. Eğer olmuyorsa böyle şuradaki kutucuğu aktif edin. Bu kutucuğu aktif ettiğiniz anda cash out diyeceksiniz. Size burada bir yazı belirtisi çıkacak. Ama yazı belirtisinden sonrasında böyle böyle bir geçersizlik gibi bir şey olduysa tabii ki de benim yaptığım şu kutucuğu doldurun ki alabilirsiniz. Şimdi e, benimki sıfır olduğu için ben buradan kazanç sağlamıyorum artık. Eğer referansıma göre girerseniz de referanstan bir sürü e, Robux alma fırsatım olabilir belki. Bazen e, referral koddan bu kodu giriyorsunuz. Bana yüzde on kazanç daha sağlıyorsunuz. Şimdilik benim kazanacağım bir şey varsa buradan alabiliyorum. Bunlar ne bilmiyorum ama şu an. Eğer kazancınız yoksa şöyle yapın. Bunları verify olarak girebilirsiniz. Ona göre de Robux alabilirsiniz belki. Lobby'ye baktığınız anda bir sürü zaten burada çeşitli, çeşitli oyuncular vardır. Bazıları ım, bunları pas diye geçin. Zaten kazandıkları anda zaten burada gösteriyorlar lobby olarak. Mesela beni sizin aldığınız yüz altmış yedi gibi bir ismi Hayden almış. Vesaire vesaire. Şimdi bunu kapatalım. Gelelim LootX'e. LootX aynı GameSlot gibi bir tane um, Robux veren bir sitedir. Tehlikeli mi? Değil. Tehlikeli, tehlikeli değil. Tehlikeli değil. Yeah, ben de bundan login diyorum. Tabii ki de bunda kullanacağı da artık şey yok. Bot ol-, olduğunuzu söylemesin. Niye tıklayamıyorum? Ha. Böyleymiş. Neyse. İlk önce kayıt oluyorsunuz. Daha sonrasında kayıt olduğunuz yerden giriş yapacaksınız. Giriş yaptığınız sürece e, size bir resmi siteye aktaracaktır. Şimdi aktarmıyor nedense. Bir restart atalım. Bir dakika, hemen geliyorum.
Heh, şimdi görmüş olduğunuz gibi oyuna girdik. Ay şey, web siteye girdik. Web siteye girdiğimiz anda böyle bir alan karşılayacaktır. Normalde benim kazandığım bir sürü şeyler vardı burada. Eee, bazıları aldığım sosyal medyada, YouTube'da kod veriyordur. Normalde ben şey, em, burada çok kazan kazanç sağlanmıyor artık. Yani burası tamamen terk edilmiş bir yere sayılıyor ama normalde burada kasılan çok birkaç oyuncu oyuncularımız daha var. Emporte'ye falan geldiğinizde en çok e, ateş olanlar burada yazı belirtisiyle yazıyor. Adgame Media, iStudio, Lutabi ya da Torox vardır. Bu anket, bunlar da diğerleri. Diğerlerine tıkladığınızda zaten burada size abone olacağı kişinin YouTube, YouTuber'ın ismini veriyor. Lutix'in Discord'u olarak bir de Lutix'in kanalına abone olabilirsiniz. Bunları yap, üçünü gerçekleştirdiğiniz anda beş puan kazanma fırsatınız oluyor. Bu puanlar nedir? Robux olarak sayın bunu. Normalde bunun bir em, kazancı farklı olabiliyor. Adgame Media falan baktığınızda burada oyunlarının hepsini gösteriyor. Ama bu tıkladığım oyun tamamen Android'den bağlı. Leveller vardı burada çeşitli çeşitli. Bunu ilk defa indirmeniz gerekiyor. Pu- puan alacaksanız. Herhangi bir yükseltme ya da bir şeyler yapmaya uygun on güne kadar kabul edilir. Yani bunu istediğiniz zamanda hop diye yapabilirsiniz gibi vesaire vesaire. Bunu istemiyorsunuz. Ankete geleceksiniz. Anketler burada gösterecektir normalde. Ben kazancıma göre anket yapıyorum. Ankete tıkladığımda sana bir tane e, geçerli geçerli bir şeyler verecektir. Anket normalde general gibi vesaire şeyler olması beni, beni pek fazla umursamıyor. Bunlar normalde kayıt olduğunuz anketlerden sonrasında yok oluyor zaten. Ben de hiçbir şey anlamıyorum normalde. Böyle gidiyor. Normalde LootX'in bir tane kasası var. Bu kasa normalde e, fixlendi. Şey, ben normalde burada şey kasıyordum. Günlük olarak buradan kasa açabiliyordum. Çünkü ben hop diye buradan endpoints'lar falan yapmak istemiyorum ya. Anca burada istediğimi buradan point olarak yapabiliyordum. Bu kasa ne işe yarıyor size anlatayım. Bu kasa normalde em, puan kasmanızı normalde burada aşağıda belirt, belirtilmiş halinde sıralanmış. yüz puan alsaydınız yüz bin Robux'unuz olurdu. on bin puanınızda on bin Robux, bin puanda bin Robux, yüz ve on beş, iki, bire kadar gidiyor.
Orantılı şeyler ise bunlar bir günlük. Bu bir günlük olanlar yüzde onu, yüzde yirmi beş, yüzde ellisi olan bonuslar. Oynadığınız oyunlarınızdaki olan yüzde yirmi beşi, yüzde onunun Robux'unu katlıyorsunuz. Yani bonus olarak size bonus geliyor. yüzde ellisi bonus diyelim. Mystery Prize hangisi ise buradan bak gizemli kutu hangisi ise sana rastgele bunlardan veriyor. Tabii her zamanki gibi gizemli şeyler verdiği için hep bunları verdiği çok açık olabiliyor. Çünkü şansınıza yaver bunun orantılı bir halinde yüz bin ya da bin, on bin verebiliyor. Bunu kazanan çok oldu. Kazanan çok olduğu sürece, e, buradan Redeem kısmına geliyorsun. Robux Payout deyince şuna tıklıyorsun. Bunların hiçbiri şu an çalışmıyor. Buna tıklıyorsunuz. Bunlarda herhangi bir, bir stoklama gibi bir şeyler oluyor. Oynadığınız oyunlarınıza bağlı. Birazcık yüklenme sıkıntısı çekiyor çünkü kayıt sırasında böyle bir yüklenme sıkıntısı var. Hemen geliyorum. Ee, dostlar, LootX'te normalde bir bağlantı hatası aldım. Yüklenme sıkıntısı çektik. Kusura bakmayın. Elbette gördüğünüz gibi ben birkaç yıl önceliğinde yaptığım bir sürü şeyler oldu. Ama bunlardan artık pek bir ziyade fazla kazanç sağlayamıyorum. On, o yüzden, e, şöyle diyelim. Allah, yanlış oyuna girdik yine. Please Donate denilen yere tıklarsınız. O az önce de anlattığım dakika öncesinde Game Slot'un pasları olur. O kutucuğu falan doldurmanıza gerek yoktur belki, anlamadığım kadarıyla bir sistem değişiklik olmuş. Bazen oyun pasın, pasınızda bir hata çıkıyor. Bazıları kimse almıyor. Yani bunu fark eden birçok kurulumcu bunu fark etmesi gerekiyor. Çocuklar da fazla bunu ilgi göstermedikleri için kazanç sağlayamıyorlar şimdi. Buna tıkla mesela. Şunu bir tıkladım. Yüklenme sıkıntısı çekiyorum şu anda. Ha bak, bununki çalışıyor. Bunlardan bir tanesi çalışmaması gerekiyor. Bakın normalde bu bir bot hesabı. Botlara pek fazla ilgi çekmeyin. Bunlar hepsi bot, bot, bot. Bunlardan biri çalışmaması gerekiyor. Ama hepsi bunu farkın, farkın, farkında oldukları için şey olmuşlar. Yani fark ettikleri için birkaçı bunu düzenlemişler.
Bundan sonrasında zaten e, burada standınızı koyuyorsunuz. Stand böyle gösteriyor size. Yükleniyor. Yüklendiği zaman da bunu hop diye bunları gösteriyor size. Ben mesela, mesela bunlar benim oyun paslarım. İstedi, istediğim kişi, istediği birkaç kişi gelip bana bağış gönderebiliyorlar ya da kendi arkadaşlarına burada Robux paylaşabiliyorsun. Oyunun amacı böyle. Normalde e, normalde e, şöyle oluyor. Siz bunu hep böyle gördüğünüz için kusura bakmayın. Ben göstermek istemedim zaten. Oynadığım oyunda zaten ne kadar birikim, ne kadar donate attığımı oradan görebilir görebilirsiniz diye bir şey, bir şey yapmadım, ben de göstermedim. Her neyse, bugün bu kadar olsun. Video, video bu kadardı. Eğer bu tarz Robux gibi şeyler istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu zaten son bir çekimde. Bunu normalde e, rehberi olarak bir şey gösteremezdim. Zaten İngilizce anlamayan da vardır elbette. Neyse, kalın sağlıcaklar diliyorum dostlar. Ben de eğlendim video çekmekle. Kalın sağlıcaklar. Bazen her gün bir yayın yapıyorum. Yayın yaptığım zaman da ba- bana katılın burada. İste, istediğimiz gibi bir sizinle vakit geçirebiliriz. Hadi kalın sağlıcakla. Bay bay.